Duruşmamız görüldü. on Haziran'a on Haziran'a e, ertelendi duruşma. on Haziran'da karar çıkmasını bekliyoruz. Tekrar dediğimiz gibi kadın cinayetlerini durdurmak için tek bir kadın kardeşimiz bile asla yalnız yürümesin diye yürüttüğümüz mücadeleyi sürdüreceğiz. Daha çok kadınla birlikte daha gür bir şekilde kadın cinayetlerini durduracağız diyeceğiz. Ve bilirkişi raporunda asla yalnız yürümeyeceksin sloganı attığımız yazıyordu arkadaşlar. Bu suçsa eğer hep birlikte asla yalnız yürümeyeceksin diyoruz.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Kadın cinayetlerini durduracağız.
Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Ee, baştan sona haksız olan bu yargılamanın ikinci celsesine girdik. Bu celsede e, zaten e, performans sırasındaki görüntülerin ve ses kayıtlarının çözümüne ilişkin rapor sunulmuştu. Buna ilişkin yazılı beyanlarımızı sunacağımızı söyledik. Gelecek celse savcı e, celse arasında da yine verebilir. Mütalasını, görüşünü bildirecek. Ona göre de önümüzdeki celse zaten karar çıkacağını e, düşünüyoruz, zannediyoruz. Kararında beraat yönünde olması gerekiyor ama zaten hiç açılmaması gereken böyle bir e, dosya ne yazık ki kadının insan hakları adına, bütün kadın mücadelemiz, kadın hareketi adına e, üzücü, çok üzücü. Ama bu, bu, bu e, yargılamalar bizi yalnızca daha güçlü yapar. Bir arada olduğumuz için, e, birlikte olduğumuz için herkese, hepinize çok teşekkür ederiz.
Kadınları değil, katilleri yargıla. Kadınları değil, katilleri yargıla. Kadınları değil, katilleri yargıla.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Siz arkadaşlar ayağınıza sağlık.